Dün Hatay'da yeni bir deprem, hatta iki deprem, altı nokta dört ve beş nokta sekiz şiddetinde bir deprem gerçekleşti ve maalesef altı canımız daha toprağa vermek zorunda kaldık. Üzücü gelişmeler. Tabii ki bu üzücü gelişmeler içerisinde de biz de işimizi yapmaya devam ediyoruz. Bunu yaparken de oldukça zorlandığımı sevgili izleyiciler ile paylaşmak istiyorum. Sen de keza bu şekildesin, net bir şekilde biliyorum zaten dışarıda da telefonda da konuşuyoruz. E, fakat sana e, bu acılı ortam içerisinde e, çok da içimden gelmeyerek e, küresel piyasalardaki fiyatlamaları ve beklentileri sormak istiyorum. E, öncelikle Fed'e ilişkin beklentilerde ciddi bir e, değişiklik var. Daha şahin bir e, Fed'e doğru piyasalar evrilmiş durumda. Çünkü TÜFE ve üretici fiyat endeksi noktasında beklentilerden daha düşük montanlı bir geri çekilme görüldü. E, şimdi yarın akşam itibariyle, yani çarşamba gecesi itibariyle e, Fed'in son F O M C toplantısının tutanaklarını alacağız. Diğer taraftan bu cuma e, Fed'in favori enflasyon göstergesi olan e, kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksini e, takip edeceğiz. Orada da hafif montanlı bir geri çekilme bekleniliyor. İşte manşet P C E verisinde yüzde beşten dört nokta dokuza, çekirdek e, veride ki Fed'in favori enflasyon göstergesi çekirdek enflasyondur. Yani çekirdek P C E verisidir. Orada da yüzde dört nokta dörtten dört nokta üçe bir geri çekilme bekleniliyor. Tüm bu şartlar dahilinde enflasyonda geri çekilmenin net bir şekilde oluşmadığının görülmesiyle beraber sence bundan sonraki toplantıda yirmi beş baz puanlık faiz arttırımını devam ettirip ve daha sonraki toplantılarda bu arttırım sayısını yükseltir mi? Yoksa elli baz puanlık bir faiz arttırımla mı karşı karşıya kalırız? Senin nasıl bir baz senaryon olur? Nasıl bir bakış açın olur?
Öncelikle e, şahsım ve temsil ettiğim kurumum adına söylemekte e, fayda görüyorum. Hani Şubat ayı gerçekten e, hiç de iyi geçmiyor aslında baktığımız zaman da.
Doğru.
E, ölülerimize e, başsağlığı, yakınlarına sabır, e, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Yani e, gerçekten e, üzücü bir durum ve hani temenni ediyorum ki bunlardan ders çıkartıp e, gelecek dönemde e, bunların üstesinden geleceğimizi düşünüyorum. İnşallah e, bundan sonraki süreçte bu tarz e, adımlar atılır ve e, yeni dönemde e, bunları görmüyor oluruz. Şimdi işin finansal tarafına e, geldiğimiz zaman şunu vurgulamakta fayda var. E, burada tekrardan bir ayrışma içerisine girdi piyasalar. Daha öncesinde e, Fed işte beş yirmi beş tarafında faiz beklentisini izah ederken, yani ekonomik projeksiyonlarda beş on vurgusunu yapıyorlardı ama hani biz bunu beş, beş yirmi beş, beş yirmi beş olarak izah ediyorduk. Piyasalar beş olarak, e, lanse etmişti ve son hareketlerle, son ekonomik göstergelerle gelen açıklamalar neticesinde piyasanın bu noktada, e, Fed'e yaklaştığını gördük ama son, e, data setleri Yine piyasanın bu sefer de beş elliye faize çıkacak şeklinde bir görüntü oluşturmasına imkan tanıdı. Bu noktada yine aslında piyasa Fed'le ayrıştı. Tabii Fed tarafında faiz artışı mesajları, hatta Mart toplantısında elli baz puan faiz artışı düşüncesi konuşuluyor olması bile acaba burada beş elli rakamı zirve faiz mi konuşmamıza olanak tanıyor. Aslında bunun, e, en net sonucunu, yani gerçekten zirve faiz beş elli mi yoksa beş yirmi beş mi, bu nedir sorusunun cevabını biz Mart'taki toplantıda net bir şekilde göreceğiz. Yani orada ekonomik projeksiyonlar da yayınlanacak ve biz burada yıl sonuna kadar nasıl bir senaryo izlenecek sorusunun cevabını izleyeceğiz. Tabii benim buradaki düşüncem Mart toplantısında yirmi beş baz puan faiz artışıyla, e, buradaki faizin beşe doğru çıkması şeklinde. Şu an için piyasa Mart'tan sonra Mayıs'ta ve Haziran'da da yirmi beşer baz po-, e, faiz artışı ve beş elliyi zirve görecek, e, hususunu paylaşıyor. E, bu anlamda da, e, piyasalarla Fed arasındaki bu ayrışmada hani işte nasıl bir reaksiyon izleyeceğiz? Burada Fed'in yirmi iki art-, yirmi iki Mart'taki toplantısından çıkacak sonuçlar kritik bir önem arz edecektir diyebilirim.
Senin baz senaryon nedir peki Kudret? Yani e, önceden beş beş yirmi beş e, seviyesi e, Fed üyeleri noktasında çok fazla konuşulan bir konuydu. Ya piyasalarda yüzde beşi bulmaz ya da max yüzde beşlik bir faiz oranından bahsediyordu ama beş beş yirmi beş seviyesinde çok da soğuk değildi aslında bakarsan ama gelmiş olduğumuz noktada beş yirmi beş beş elli bandı mesela ciddi anlamda konuşulmaya başlandı. Çünkü e, yine e, Goldman Sachs'ın yapmış olduğu bir analiz var mesela, bir yorum var. Diyor ki Mart ayında, Mayıs ayında ve Haziran ayında Haziran ayında yirmi beşer baz puan, yani bu üç toplantıda totalinde yetmiş beş baz puanlık bir faiz arttırımına gider diyor. Bu da beş yirmi beş beş elli bandına çıkartılması anlamına geliyor. Senin böyle bir baz senaryon var mı? Yoksa biz beş ellinin dahi üzerinde bir politika faizi görme noktasında bir riskle karşı karşıya mıyız sence?
E, son göstergeleri dikkate aldığımda ben de beş elliye kadar, e, bir faizin yukarı yönlü revize edileceğini düşünüyorum ki üç toplantıda yirmi beşer baz puan, Haziran ayında da, e, beş elli ile zirvede bunu tamamlayacağımızı düşünüyorum. Bunun arka planındaki göstergelerde, e, buna mecbur bırakıldığını da söyleyebilirim. Yani istihdam piyasasındaki yukarı yönlü ilerleme devam ediyor. E, yani istihdam iyi bir sonuç, e, gelmeye sürdürüyor. Her ne kadar, e, şirketlerde işten çıkarmalar izleniyor olsa da hem işsizlik rakamında hem de tarım dışı istihdam verisinde bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Enflasyon tarafına baktığımız zaman her ne kadar, e, önceki rakamın altında bir enflasyon görüyor olsak da beklentiler kadar gerilemediğini, çekirdek tarafında da bu, e, enflasyondaki düşüş ivmesinde çok ciddi bir reaksiyon görülmediğini, e, izleyebilmekteyiz. E, bunların hepsini düşündüğümüz zaman da hani Fed'in beşte bilemediniz beş yirmi beşte bırakacağını ben düşünmüyorum. Bu anlamda, e, beş ellide Haziran'da bu işi tamamlar diye, e, düşünüyorum. Ama hani gerçekten Fed Aralık'tan Mart ayına kadarki dönemdeki o değişimi nasıl yorumluyor? Bunu da çok merak ediyorum. Bu anlamda Mart ayındaki toplantı benim açımdan, yani yorumlayabilmem açısından, e, önemli bir referans olacaktır. Ama şu anki denkleme baktığımız zaman da beş elliyi ben zirve faizi olarak görüyorum.
beş elliyi zirve faizi olarak görüyorsun. Peki dolar endeksinin mevcut beklentiler dahilinde yüz beş seviyelerini yeniden yukarı doğru aşıp yüz dokuz yüz on bölgesine doğru bir atak yapma ihtimali söz konusu olur mu? Keza A B D iki yıllık ve on yıllık tahvil getirilerinde de bir yukarı doğru hareketlenme var. Yeni zirvelerini test etme ihtimali var mı sence?
Ben özellikle bu ihtimali Avrupa Merkez Bankası'ndan kaynaklı olacağını düşünüyorum.
Hı.
Bunu seninle yapmış olduğumuz her yayında izah ediyorum. Çünkü Amerika'nın faiziyle enflasyon arasındaki makasla E C B'nin enflasyon, yani Avrupa'nın E C B Merkez Bankası faiz kara, e, sorunun sonucunda, e, enflasyon arasındaki makasın açık olduğunu görüyoruz. Yani E C B'nin şimdi baktığımız zaman, e, burada kurumlar da bunu paylaşabiliyor. yüzde üç faizi var, yüzde sekiz nokta beş enflasyonu var ve burada üçü hani üç yetmiş beş yapalım şeklinde bir ön, e, görüşmesi var. Yani elli yapabilir Mart ayında ya da üç toplantıda yirmi beşer baz puan yapabilir şeklinde bir görüş var. Yani üç yetmiş beşte biz zirve faizi E C B göreceğiz ama yüzde sekiz buçuk enflasyon var. Ne kadar iyimser bir rakam göreceğiz? Mesela bugün P M I rakamları geldi. Manşette baktığımız zaman hani iyi rakamlarmış gibi duruyor ama hizmet sektöründe iyi rakamlar duruyor. Bunu imalat sektörüne baktığımız zaman da daralma hızı artıyor. Lokomotif Almanya olsun, e, bunu net bir şekilde görebiliyoruz. E, bu sebeple de eğer E C B Fed'den daha agresif bir tonda gitmezse, yani Fed diyelim ki Haziran'da tamamladı, E C B de Haziran'da tamamlayıp ben devam etmiyorum derse o zaman biraz işler, e, farklılaşabilir. İşte bunları da düşündüğümüz zaman da ben dolar endeksinin şu anda yüz dört elli bölgesinin üzerinde kalıcılaşıp biraz daha hareket alanı pozitif tarafta devam ettirebileceğini düşünüyorum. Ama bu, e, Fed'in tutumundan ziyade E C B'nin tutumundan kaynaklı olabileceğini, e, düşünen taraftayım. E, en azından, e, denklemi şu anda bu şekilde yorumlayabiliyorum.
Peki E C B tarafından gelecek bir hamleden bahsettin ve sorduğum sorunun fiyatlamalarını bu şekilde yorumladın. Peki Avrupa Merkez Bankası'ndan nasıl bir hamle bizi bekliyor? Çünkü mesela o konuda da net bir açıklama söz konusu. Goldman Sachs tarafından yapılan bir analiz var, bir yorumlama var ve orada diyor ki yüzde üç buçuk seviyesi top nokta olacak diyor politika faizinde, yani zirve seviye olacak diyor. Zaten halihazırda yüzde üç yüz ve Mart toplantısında bir elli baz puanlık faiz arttırımından sonra başka bir faiz arttırımının olmayacağına ilişkin bir açıklama gibi duruyor. Sence de öyle mi olur?
İşte böyle olursa o zaman biz, e, dolar endeksine senin baz aldığın seviyelere doğru yeni bir rally de görürüz. Yani çünkü şöyle bir de, e, rasyoneliteye bakmak lazım.
Hmm.
Lagarde zaten bir önceki toplantıda bu ay için, yani bu toplantı için elli baz puan cepte olduğunu söyledi. Yani biz üç, yüzde üç buçuk Mart ayındaki kararla göreceğiz. Şimdi yüzde üç buçuk var, e, faiz tarafında sekiz buçuk enflasyon var. Yani ne kadar iyimser bir görüntü olacak ki, e, enflasyon rakamı faize bu kadar iyi, e, gelecek. Yani çok ciddi bir geri çekilme olacak. Yani şu anda biz Fed'i beş buçuklardan bahsediyoruz faiz tarafına çıkacağı rakamı. Enflasyon zaten yüzde altı nokta dört. Yani arada çok ciddi bir farklılık var. İşte bu noktada eğer E C B Mart'ta elli yaptıktan sonra durursa o zaman, e, bence burada bir hata, e, yapmış olacaktır E C B tarafında ve bu da dolar endeksinde yukarı yönlü reaksiyonları hızlandırır. Ama ben yüzde üç buçuğun zirve faizi olduğunu düşünmüyorum. En azından, e, Mayıs'ta ya da Haziran'da ya da ikisinde de yirmi beşer baz puanla üç yetmiş beş ya da dört tarafında bir zirve faizi gerçekleştireceğini düşünüyorum. Çünkü Lagarde, e, bir önceki toplantıda Mart toplantısı için elli baz puanla konuştu. Bu anlamda da yirmi beşe de düşmesi yanlış olur. elliyi verecek mecburen böyle bir senaryoda. E, bu anlamda da, e, üç yetmiş beş ya da dört gibi rakamları biz, e, zirve faiz olarak E C B tarafına göreceğiz. Yeterli mi? E, ekonomik aktivite Amerika ile kıyasladığımız zaman da ben yeterli olduğunu yine düşünmüyorum. Ama tabii ki yaz dönemine geldikçe mevcut süreci daha kolay bir şekilde değerlendireceğiz ki bugün Rusya ile alakalı Putin açıklamalarını da gördük. Yani oradaki operasyonel süreçte devam edeceği vurgusu, e, izleniyor. Yani ne kadar petrol fiyatlarında biz bir dip yaptık ya da çok fazla düşüş, e, ya da yukarı yönlü hareket izlemiyor gibi dursa da, yataya bağlamış olsa da hani orada da bir, e, soru işareti olduğunu da söylemekte fayda var.
Peki Kudret, Euro dolar paritesinde bir sıfır dokuzdan üzeri test edilirken çok fazla konuşulan bir on ikiler, bir on beşler, hatta yıl sonuna doğru bir yirmiler bile telaffuz ediliyordu. Ama şu anda bu telaffuzların daha kısık sesle yapıldığını görüyoruz. Çünkü bir sıfır yedinin dahi altında bir Euro dolar paritesi var. Ne diyorsun? Yani bir on ikiler, bir on beş e, seviyelerine doğru bir yükseliş hamlesi noktasında çok mu fazla iyimser olur piyasa mevcut şartlar dahilinde? Nasıl bir yorumun olur Euro dolar paritesi için?
Çok fazla iyimser ki seninle yapmış olduğumuz yayınlarda ben, e, bir sıfır dokuz elli seviyesine atıfta bulunmuş. Hani olur da burada E C B daha agresif olur. Piyasadaki söylene-, e, söylenenleri piyasa iyi bir şekilde karşılarsa belki de bir on ikilere doğru bir ivme yaratabilir ama devamı gelmesini beklememek lazım. Vurgumu yapmamdaki ana sebep de burada. Nitekim, e, üç yüz yetmiş yedi, e, günlük üstel hareketli ortalamalar önemli bir direnç noktası olmuş oldu. Şu anda baktığımız zaman da hani bir sıfır altı elli beş civarlarında ve ben, e, bir sıfır beşlere kadar bir düşüş ihtimalini, e, kuvvetli buluyorum. Hani bir sıfır beş rakamına geldiğimiz zaman işte o zaman euro dolarda tekrar bir sıfır dokuz elli bir on mu? Yoksa bu sefer bir sıfır beşin altında bir euro bir dolar seviyesini tekrar konuşacağımız bir zaman mı gelecek? İşte bunu konuşuyor olacağız ama şu anda benim gördüğüm kadarıyla kısa vadeli olarak bir sıfır yedi ellinin altında bir sıfır beşlere doğru bir geri çekilme ihtimalinin ön planda olduğu şeklinde.
Peki altın fiyatlarını sana sormak istiyorum. Çünkü e, Fed yavaşlıyor, yumuşuyor. İşte yüzde beş seviyesini aşmaz ya da aşsa bile beş beş yirmi beş bandına, yani yirmi beş baz puanlık daha bir e, ek e, faiz artışı söz konusu olur tarzında yorumlarla beraber ons altında bir anda bin dokuz yüz yetmiş dolarlara yaklaşan bir fiyatlama söz konusuydu. Ama bugün gelmiş olduğumuz noktada ons altın fiyatları bin sekiz yüz kırk dolar seviyesinin dahi altında. Yani ciddi anlamda bir satış baskısı yaşandı bu kısa süre içerisinde. Ama iki bin beş yüz üç bin dolarlı seviyelerin çok fazla konuşulduğu, hatta bu yılın sarı metal yılı olacağı, ons altın yılı olacağına ilişkin de çok fazla hem yurt içi hem de yurt dışında analiz ve raporlara da denk geldim. Senin yorumun nedir? Yani yaşanan bu geri çekilme ons altında hala negatif baskının bitmediği habercisi olarak mı okumak lazım? Yoksa az önce bahsettiğim seviyelere ilerleme noktasında sağlıklı bir kar realizasyonu olarak mı okumak lazım? Sen nasıl değerlendiriyorsun ons altın fiyatlamalarını şu anda?
Burada aslında yılın başında öyle çok komplike rakamlar telaffuz edilebiliyordu. Bunun arka planında da işte jeopolitik risk teması, Fed yıl sonunda faiz indirir, işte bu yüzden de altın yılı olabilir şeklinde. Belli başlı noktalarda altın aslında fiyatlama reaksiyonu adına yukarı yönlü reaksiyonlarını, e, devam ettirebilme senaryosuna haizdi. Ama, e, nasıl Kasım ayında ya da Ekim-Kasım döneminde Fed ciddi bir değişim içerisine girdi. Son dönemde yani biz Şubat ayı, e, görüntüsünde de yine Fed'in belli başlı, e, tutum değiştirme içerisine girdiğini gördük. Yani burada tutum değiştirmeden kasıt nedir? Fed Ekim-Kasım döneminde ne yaptı? E, faiz artışı mesajlarını verirken birden tonunu yumuşatmaya başladı.
E şimdi de tonunu yüks-, e, yumuşat, yumuşatan tonunu, sakin giden tonunu biraz yükseltmeye başladı. İster istemez altın bu tür tam dönüm noktalarında, e, nitekim, e, Kasım böne-, döneminde bin altı yüz on beşi dip yapmıştı. Şimdi de bin dokuz yüz altmış beşleri zirve kabul etti. Şimdi baktığımız zaman eğer Fed mevcut faiz artış döngüsünü işte devam ettirecek bir potansiyele ilişkin mesajlarını vermeye devam ederse, yani yüzde beş buçuk zirve faiz şeklindeki sunumunu bir müddet daha devam ede-, ettirirse altın aşağı yönlü reaksiyonlarını bir miktar daha devam ettirebilir. Nereye kadar? bin yedi yüz doksanlara kadar devam ettirebilir. Benim şu anda grafikte gördüğüm bin sekiz yüz elli beş bin sekiz yüz yetmiş bölgesini geçmediği müddetçe bin yedi yüz doksanlara kadar bir baskının devam edebileceği yönünde ve veri odaklı gideceğiz. İşte bu, e, bugün P M I verileri vardı. Yarın F O M C toplantı tutanakları, işte Perşembe günü Amerika'dan büyüme, Cuma günü Fed'in takip ettiği P C E verisi.
Doğru.
Yani bunlar aslında altın dinamiklerini yorumlayabilmek açısından önemli. Doları kuvvetlendirecek, Amerikan tahvil faiz oranını yukarı çıkartacak her gelişme altını bin yedi yüz doksanlara, e, taşımak isteyebilir. Eğer veriler, e, bu noktada dolar aşağı, tahvil faiz oranı aşağı şeklinde yorumlanırsa o zaman altını bin sekiz yüz elli beş yetmiş dolar bölgesine top, e, tepki olarak nitelendirilebilir. Ama ben şu anda, e, bu bölge aşılmadığı müddetçe, e, negatif tarafta olduğumu söylemekte fayda görüyorum.
Kudret, son olarak çok fazla soru gelen ve gerçekten yatırımcıların kafasını karıştıran bir enstrüman petrol. Ee, Çin sıfır Covid politikasından vazgeçti. Dolayısıyla ciddi bir e, büyümede güçlenme söz konusu olacak. Bu da petrol olan talebi arttıracağı için petrol fiyatları yeniden yüz doları görebilir diyen bir kesim var. Burayı bir tarafa koyduk. Diğer tarafa baktığımız zaman da A B D cephesinde Fed yumuşuyordu ama bu yumuşamanın hızı daha bir azaldı. Dolayısıyla daha şahin bir Fed'le karşı karşıya kalacağız. Ve bu durumda dolar endeksi ve tahvil getirilerini yukarı doğru hareket ettireceği için fiyatlamalar noktasında petrol fiyatları baskılanacak ve aynı zamanda Fed'in attığı bu kuvvetli sayılabilecek adımlarla beraber A B D ekonomisinde de bir durgunlaşma söz konusu olacak. Zaten az önce sen de bahsettin, Avrupa cephesinde P M I verilerini karşıladık. Hizmet P M I'ler elli seviyesi üzerinde ama imalat tarafı güç kaybetmeye devam ediyor. E şimdi A B D'deki beklentilerin daha şahin olmasıyla Euro bölgesindeki imalat P M I verilerindeki zayıflamanın daha da devam ediyor olmasını bir araya getirdiğimiz zaman petrol fiyatları bu sefer aşağı doğru baskılanıyor. Yani bir tarafta Batı blokunda yaşanan gelişmelerle aşağı doğru geri çekilen petrol, diğer tarafta Çin tarafının da daha kuvvetli bir büyüme beklentisiyle beraber yukarı gitme isteğiyle petrol. Dolayısıyla iki gelişme petrolü şöyle ciddi anlamda sıkıştırmaya başlamış durumda. Zaten Brent'e bakıyorum seksen dokuz yukarıda, yetmiş beş dolar aşağıda. Bu bantta sıkıştı. Nasıl bir öngörüm var peki tüm bu gelişmeler dahilinde Brent petrolle alakalı?
Aslında benim, e, işin fiyatsal kısmındaki beklentim yılın başında neyse şu anda da aynı. Ben çok fazla değiştirmedim. Nitekim fiyat anlamında benim şu anda gördüğüm tam rakamları vurgulayacak olursak, e, Brent petrol tarafında yetmiş iki yetmiş beş dolar bölgesi, e, W T I tarafında da altmış sekiz yetmiş bölgesi çok kritik bir ortalama ki bu savaş döneminde, yani geçtiğimiz yıl bu dönemlerde oluşan yukarı yönlü rally'yi destekleyen göstergeler için önemli bir şu anda destek konumu, e, neticesinde. Bu bölgelerin altında kalıcı reaksiyonlar izlenmediği için yılın başından beri de sürekli bu bölgeleri dip kabul ettiği için ben petrol dinamiklerinde çok fazla düşüşler beklemiyorum. Yani düşüşlerin bu bölgelerde nizami bir şekilde kalabileceğini ve yukarı yönlü reaksiyonlarını doksan yüz dolar arasına taşıyabilecek bir yeni dönem, e, fiyatlama akışını, e, görebileceğini söyleyebilirim. Bunu da söylememdeki ana sebep şu. E, Amerikan Merkez Bankası'nın mevcut şu anki, e, fiyatlama reaksiyonu içerisinde zaten kabaca, e, beş ellinin ve Haziran toplantısına kadar bu aksiyonun devam edebilme senaryosu var. Şimdi bu artık yeni normalde sürpriz olarak karşımıza çıkmayacak. Çünkü piyasa fiyatlama reaksiyonu şu anda bunu bunun içerisine sokma, e, çabasında. Her nihayetinde Mart ayında biraz daha işler netleşecek ama şu anda piyasalar bunu zaten fiyatlama alanı içerisine sokmaya çalışıyor. Şimdi böyle hal olunca biz beş elliden daha fazla faiz artışına gideceksek tabii ki orada petrolü, altını, gümüşü, Amerikan borsa endekslerini çok daha baskılayabilir. Ya da gelen verilerle birlikte ya beş elli ner-, netleşiyor vurgusu yapıp bir miktar baskılayabilirler. Ama beş ellinin üzerinde daha agresif bir tona gidecek mesajı gelmediği müddetçe, e, petrol tarafındaki ben düşüşlerin sınırlı kalabileceğini, Çin tarafındaki o iyimser, e, iki bin yirmi üç iyimser beklenti, e, çatısı altında petrolde tekrar bir yukarı yönlü reaksiyon olabileceğini, e, düşünüyorum. Hani bu algı değişir, kritik bölgelerin altında hareketler gözlenir. O zaman algı çok daha farklı bir noktaya gelir. Ama ben bu sene böyle bir, e, değişim algısı olacağını düşünmüyorum.
Evet, G C M Yatırım Araştırma Müdürü sevgili Kudret Ayyıldır'a değerli yorumları için çok teşekkür ederiz.